Bursa Muhalif ekranlarından herkese merhabalar. Mudanya Kitap Fuarı'nın bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. Sayın Nebil Özgentürk de konuklar arasındaydı. Kısaca sorularımızı soracağız kendisine. Öncelikle hoş geldiniz Nebil Bey.
Hoş bulduk. Çok güzel bir mekandayım.
Teşekkür ederiz.
Çok değerli bir şenlikteyim. Kitap şenliği. Yüreğimiz çiçek açtı yine. Bütün başta Hayri Türk Yılmaz'a ve tabii ki Yaykop'a, Elif'e, Elif kardeşime, bütün dostlara teşekkür ediyorum böyle güzel bir kitap fuarını üçüncü kez düzenledikleri için.
Ben size direkt olarak sansürle ilgili sorular sormak istiyorum. Bugün burada bir Türkiye hayalini konuştunuz daha çok ama sansür de aslında bunun bir parçası olarak ele alınabilecek bir konu. Siz de sansüre karşı sürekli tepkinizi dile getiren isimlerden birisiniz. Ben farklı bir noktadan yaklaşıp şunu sormak istiyorum. Baskı olan toplumlarda, baskıcı toplumlarda yaratıcılığın hep daha fazla geliştiğine dair bir söylem var. Acaba Türkiye'deki bu sansür yine Türkiye'deki yaratıcılığın artmasına sebep olur mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani yaratıcılık artsın diye insan sansürü beklemez tabii ama Nazım Hikmet'in 14 yıl hapiste olduğunu düşünürsek hemen aklıma o geldi.
Hı hı.
En değerli şiirlerini ve ülkenin kurtuluşuna dair Kuvayi Milliye, Memleketinden İnsan Manzaraları gibi büyük şiirlerini, büyük destanlarını hep hapishanede yazdı. Yani ve sürgünde yazdı. O da aslında onun baskı altında olduğunu, çünkü ülkesinden kaçmak zorundaydı. Çünkü öldürülecekti kendi ifadesiyle. Tabii ki insanlar baskı altında daha yaratıcı olur. Çünkü bir acı yaşıyor. Bir köşeye sıkışma yaşadığı için. Ülkemizde tabii ki son yıllarda da büyük bir travma yaşıyoruz. Dilimizi, Türkçemizi, derdimizi anlatamıyoruz. Televizyonlar bir hegemonya altında. Ama sosyal medyayı engelleyemiyor hayat. Sosyal medya gerçek bir platform haline geldi. Demek istiyorum ki istediğin kadar sen sansürü uygulamaya çalış, bir yerden başka bir yerden özgürlük başlar, özgürlük çıkar. O yüzden ben sosyal medyaya çok inanıyorum, değerli kullanıldığı zaman.
Hı hı.
Bakın televizyonlar artık açılmıyor. Ben bunu söylemek istiyorum. Yani pek çok televizyon kanalı artık açılmıyor. Çünkü kendi işlerinde otosansür yaptıkları için ve Ankara baskılı bir habercilik politikası izledikleri için, dikte edildiği için tek taraflı görünüyor ve toplum televizyonları bıraktı. Televizyonların %70'ini izlemiyor insanlar. Bunun karşılığında ne oldu? Sosyal medyada bir özgürlük hareketi başladı.
Hı hı.
Onu da engellemeye çalışacaklarını söylüyorlar ve ne yazık ki o da tutmayacak.
Hı hı. Evet.
Çünkü tabii ki 11 yaşındaki çocuğa her şeyi izletmek durumunda değiliz. Ben kendi oğlumdan söz ediyorum. Biz de oğlumuza her şeyi izletmemeye çalışıyoruz. Yanlış, tehlikeli, zararlı bir takım yayınlar da olabiliyor. Kocaman bir dünya çünkü internet dünyası. O yüzden her yaşa, her kafaya uygun bir yayıncılık anlayışı, bir yazı anlayışı, bir dünya kurmak gerekiyor.
Hı hı.
Ama sansürle bir yere varmak mümkün değil.
Peki sosyal medyadan bahsettiniz ama sadece sosyal medyadaki özgürlük bütünüyle bir özgürlük olarak algılanabilir mi? Yoksa bu sansürle topyekün mücadele için siz ne öneriyorsunuz?
Tabii ki yani sansür hayat Sansür uygulananları yok eder, yenilgiye uğratır. En güzel mücadele hayatın ve halkın kendi seçimini yapıp sansür uygulayanlara, baskı rejimi uygulayanlara dersini vermesidir. Bu dünyanın her yerinde olmuştur. Sansürle gelip geçen ülkeler sansürü uygulayanların yenilgisiyle gelip geçmiş.
Hı hı.
Tarih bunu anlatıyor. Biz bugünlerde evet bir baskı altındayız. Düşünce özgürlüğü konusunda gazetecilerin içeride olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ama sonuçta halk cevabını verecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
En güzel mücadele tabii ki demokratik yollarla olan mücadeledir. Seçimlerle bu kadar baskıyı yapan iktidarları değiştirmek çok mümkün.
Biz de o zaman sansürsüz Türkiye, sansürsüz sanat diyelim.
Tabii ki sansürsüz sanat her zaman dileğimiz yıllardır. Bakın sansüre uğramış sanatçılar, sanat sonsuza kaldı. Sabahattin Ali'ye de sansür uyguladılar. Sabahattin Ali'yi dinliyoruz, okuyoruz şiirlerini, yazılarını, romanlarını gencecik insanlar okuyor. Nazım aynı şekilde yüzyılın en büyük şairi. Yaşar Kemal'den günümüze kadar sansüre uğramış, kitapları yasaklanmış, kitapları yakılmış, filmleri yasaklanmış kim varsa sonsuza kaldı. Yani sanat ve sanatçı sonsuzdur, sonsuza kalır. İstediğin kadar sansür uygula.
Çok teşekkür ederiz Nebil Bey. Programınız zaten çok yoğundu, vakit ayırdınız.
Çok sağ olun.
Bursa Muhalif olarak biz kitap fuarında yayınlarımızı 9 gün boyunca sürdüreceğiz. Buradan canlı yayınlarla, buraya katılan konuklarla canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.